Şimdi pandeminin başlangıcıyla birlikte biliyorsunuz biz insanlarla fiili temaslar kuramayacağımızı anladığımız noktada yönetime de geldiğimiz ilk zamanlarda bir tane yazılım mühendisi arkadaşı bünyemize almıştık. E-Modoko'yu kurduk, fiyatlı ürünler girmeye başladık ve insanlar buna talep gösterdi ciddi derecede.
Evet.
Günlük 20 bin, 30 bin kişiler girmeye başladı ve yüzlerce insan da WhatsApp'tan bize ulaşmaya başladı. Biz bunu biraz daha geliştirelim, yurt dışı kısmında da kullanalım istedik. Biliyorsunuz fiili fuarlar yapılamadı ve mobilya fuarı da 2019-2020 yılında, özür diliyorum, 2-3 kere ertelendiği için sanal fuarı biz hayata geçirelim dedik. Firmalarla irtibatla geçtik ama sanal fuar yapmak çok maliyetli bir olay. Yani uzaktan baktığınız zaman çok öyle gözükmese bile işin içine girdiğince çok maliyetli bir olay olduğunu gördük. Yazılım kısmında insanlar size fuar alanını ilk önce çiziyorlar. Ürünlerinizi çiziyorlar.
Evet.
Bunları bilgisayar programlarına çizdikten sonra teker teker normal bir gerçek fuardaymış gibi yerleştirip ondan sonra da size teslim ediyorlar. Böyle bir yapıyı yapmak 600-700 bin lira gibi rakamlar gibi başlangıç bedelleri meydana çıkartıyor. Biz dedik ki Modoko Türkiye'deki fuar merkezinden neredeyse 2 kat daha büyük. 600 modülde mağazalar kurulu, standlarımız da gayet düzgün vaziyette, hepsi hali hazırda var. Kendi bünyemize profesyonel bir çekim ekibi de alalım. Yazılımcımız da var. Bu programı yazalım, bir yandan çekimleri de yapalım, hayata geçirelim dedik. Ve yaklaşık 2,5 ay gibi bir süre biz buna bir fiil çalıştık. Dünyada yapılanlar nasıl yapılmış onları da araştırdık ama bizim aradığımız tatta olanı pek göremedik. Yani baktığınız zaman bizde hiç sanal bir şey yok. Aslında fiili vaziyette her şeyi görüyorsunuz. Modoko'nun tabii böyle bir yapıya izin vermiş olması da bize çok avantaj sağladı. Ve biz bu yapıyı ilk hayata geçirirken 1 milyon kişiyi hedefliyorduk bir yılda. Ama ilk ay 600 bin kişiye ulaştık. Çok ciddi bir talep patlaması yaşadık ve bunun yaklaşık %30, %35'i de yurt dışından ziyaretçilerin katılımıyla oldu. Baktığınız zaman sanal fuarı biz Türkçe, İngilizce, Almanca, Fransızca dillerini ve Arapça dillerinde yaptık. Girdiğiniz zaman bu dilleri kullanan insanlar kendi dillerinde fuarı gezebiliyorlar. Gezdikleri gibi de herhangi bir şekilde bir ürünle ilgili bilgi alacaklarsa yine sesli şekilde oradan da cevapları yine kendi dillerinde alabiliyorlar. O yüzden çok olumlu şekilde geri dönüşler aldık.